Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da yakımlar ve bir oylama söz konusu bildiğiniz gibi bunlara değineceğiz. Videoya geçmeden önce Telegram grubumuz açıldı arkadaşlar. Açıklamalar kısmında ve kanal linkine tıkladığımızda bu sağ üst kısımda Telegram adresimizi bulabilirsiniz. Girip grubumuza anlamadığınız soruları, anlamadığınız yerleri, önerilerinizi gruplarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Önemli haberleri, önemli bilgileri gruptan da edinebilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Anlatacaklarımın hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Luna kısmına bakacak olursak gün içerisinde bugün Temmuz Ağustos ayının girmesiyle birlikte yükselme gerçekleşti ve iki nokta altı dolarlara kadar çıkmıştı arkadaşlar. Ardından bir dalgalanma yaşayacağız gibi duruyor. Fiyatlarda biraz düşüş söz konusu oldu. iki nokta dört dolarlara düştü. Aynı şekilde Luna Classic de üç sıfır on bir dolarlara kadar artmıştı. üç sıfır on değerlerine tekrardan düşmüş duruma geldi arkadaşlar. Şöyle birkaç gelişme açıklayacağım size. Bildiğiniz gibi Orion Money e, doğrulayıcısının e, önemli bir e, toplulukta önemli bir yeri var. yüzde on dörtlük bir topluluğun bölümünü oluşturuyor ve evet oyu için çoğu kişinin çağrıya çağırdığını biliyorsunuz. Bunlardan haber bekleniyor. Ayrıca yakımlarda şöyle bir gelişme daha var. Y beş Official e, bugün Ağustos ayının ilk gününde Luna Classic için yüzde bir virgül ikilik yakım vergi uygulamasını başlatacağını açıkladı arkadaşlar. Bu da bizim için güzel bir haber. Ardından yakım haberlerine bakacak olursak arkadaşlar, son zamanlarda iki yüz elli milyonluk bir yakım haberi var bildiğiniz üzere. Bunlardan birisi Lunatix Token arkadaşlar. Lunatix Token tek seferde iki yüz elli milyonluk bir Luna yakımı gerçekleştirdi ve bunun tekrarlanmasını da çoğu kişi istiyor, çoğu kişi destekliyor. Bunun da tekrarlanacağına yönelik haberler var. Bildiğiniz üzere bundan önce Lunatix Token'den önce M E X C borsası gündemdeydi. Yakımlarda en fazla oydu. Ama bu toplu yakımla birlikte önemli bir gelişme yaşamış, yaşadık diyebiliriz sizlerle. Çok güzel yerlere geldik diyebiliriz. Ayrıca artımla artışları da fiyat artışlarını da görüyoruz ve toplam yakım değerlerinde iki milyara ulaştığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu bizim için güzel bir haber. Tabii ki gördüğünüz gibi çoğu borsada yakımlar, çoğu kişi yakımlar için uğraşıyor. Lunc daha da üçüncü sıraya gelmiş durumda. İyi yakımlara bunun için çabalıyor. Ama hep birlikte bunların ne olup ne biteceğini göreceğiz arkadaşlar. Yakım için güzel haberler gelebilir diyebiliriz. Ayrıca oylama için de buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunların linklerini sizin için Telegram grubuna atacağım. Buradan girip ulaşabilirsiniz Telegram adresimize de. Ee, gördüğünüz gibi yüzde elli sekizlik bir evet oylaması söz konusu. yüzde elli sekiz e, yüz, güzel bir rakam, iyi bir rakam. Ama tabii oylama için sadece yüzde elli doğrulayıcı oyu var şu anda. Daha Doğrulayıcıların yarısı oy vermemiş durumda. yüzde altmışa yakında evet söz konusu. Yüksek ihtimalle geçecek gibi duruyor. Geçerse ilk olarak Terra zincirinde başlatılacak yakım oylaması, yakım işlemi. Ardından büyük borsalara, Binance borsasında da yakım olacağını düşünüyoruz. Bunların hepsinin yavaş yavaş ilerlemesiyle birlikte güzel yerlere geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Oylama üç Ağustos'ta son bulacak. Ağustos ayı içerisinde güzel günler bizi bekleyecek diyebilirim. Ağustos ayında Luna için, Luna Classic için güzel ve iyi yerlere geleceğinizin garantisini verebilirim arkadaşlar. Şu bugünlük videoda aktaracaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.